Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz üçlü yel değirmeni duvar süsü, toplam 20 lira. LCD ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, 30 lira fiyatı. Taşınabilir ve katlanır çok amaçlı sehpa, 40 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emaye basık tencere, 26 santim boyutunda, 60 lira. Kitaplıklı ve raflı çalışma masası, 190 lira. Desenli ve renkli çay seti, toplam 35 lira fiyatı. İkili desenli kupa seti, toplam 20 lira. Granit sosluk, 14 santim boyutunda, tanesi 20 lira. 3 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 499 lira. Ahşap kek servisi, 25 lira fiyatı. 3 parça nakışlı bornoz seti, toptan 90 lira. Altılı desenli kahve fincan seti, toplam 40 lira. Silikon bulaşık yıkama fırçası, tanesi 7 lira. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, 5 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ahşap saksı standı, 60 lira. Ahşap ayaklı kesme tahtası, 25 lira. Ayaklı sunum tabağı, 39 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Şafır waffle makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Baton kek kalıbı, tanesi 20 lira. Ahşap ipli mandallı led ışıklı çerçeve, 20 lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, tanesi 10 lira. Çelik bitki çayı demliği, 30 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çok fonksiyonlu sihirli askı, tanesi 2 lira. Ahşap çok amaçlı mutfak rafı, 30 lira fiyatı. Krem lale motifli masa örtüsü, 30 lira. Ki bölmeli başucu çekmecesi, 25 lira fiyatı. Lambader, 45 lira. 6 parça saklama kabı seti, toplam 25 lira. Modern halı, 100 lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, 26 litre kapasiteli, 25 lira. Bardaklı başucu sürahisi, 20 lira. 25'li muffin kabı, 13 lira. Dekoratif duvar saati, tanesi 20 lira. Korkmaz elektrikli çaydanlık, 220 lira.
Ayaklı tepsi, 30 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. Çift kişilik nevresim takımı, 60 lira. Kapaklı döküm tencere, 26 santim boyutunda, 120 lira. Çizgili plaj ve banyo havlusu, 15 lira. Oyuncak sepeti, tanesi 20 lira. Mutfak dolabı, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 150 lira. Fakir çelik fritöz, 2 yıl garantili, 429 lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, 10 lira. 13 parça porselen kahvaltı seti, toplam 40 lira. Çek ve bırak el rondosu, 25 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve yastık kılıfı, 29,5 lira. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, 25 lira. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 60 lira. Emsan döküm tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Kapaklı cam demlik, 800 ml kapasiteli, tanesi 20 lira. Yuvarlak siyah ekmek sepeti, 15 lira. Bakliyat kovası, 20 lira fiyatı. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 80 lira. Ahşap taşlı sunum tahtası, 13 lira. Granit el tost makinesi, 45 lira fiyatı. Dondurma kasesi, tanesi 10 lira. Kulak temizleme çubuğu kutusu, 15 lira. Saçaklı dokuma halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 45 lira. Altı bölmeli yuvarlak kahvaltılık, 22 lira. Döküm fırın tepsisi, 28 santim boyutunda, 45 lira. Pijama takımı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, 60 lira. Ahşap kalpli 4 parça kahve sunum seti, toplam 15 lira. 7 parça silikon kepçe seti, 30 lira fiyatı. 2 sıralı bıçak organizeri, 15 lira. Deterjanlık, sabunluk ve süngerlik üçü bir arada, toplam 25 lira. Ayarlanabilir makyaj aynası, tanesi 20 lira. Emaye bakraç, 24 santim boyutunda, 40 lira. Silikon sarımsak soyucu rulo, tanesi 5 lira. 15'li gül şekilli silikon kek kalıbı, 15 lira fiyatı. 4 adet ahşap saplı düzenleyici sepet, toplam 16 lira. Kapaklı hamur leğeni, tanesi 13 lira. Dekoratif yuvarlak ayna, 45 lira fiyatı. Tek kişilik katlanabilir yaylı yatak, 130 lira. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, toplam 40 lira.
Altı bölmeli kurabiye kalıbı, 11 lira 45 kuruş. Paşabahçe dikdörtgen borcam fırın kabı, 15 lira. Ananas modelli tepsi, tanesi 13 lira. Granit sahan, 20 santim boyutunda, 25 lira. Pratik gözleme tavası, 20 lira fiyatı. Şafır orta boy çaydanlık, 80 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardak takımı, toplam 45 lira. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 35 santim boyutunda, 20 lira. Ahşap sarkıt avize, 30 lira fiyatı. Lava demir döküm tava, 20 santim boyutunda, 50 lira. Altılı kare tatlı kasesi, toplam 25 lira. 3 parça bazlama tahtası seti, toplam 40 lira. Oval konfeksiyon askılığı, 60 lira fiyatı. Dörtlü silikon dondurma kalıbı, 20 lira fiyatı. Anne ve çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü, 30 lira fiyatı. Çelik kağıt havlu askılığı, 15 lira. Arnika toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 549 lira. Üçlü çizgili baskılı hurç seti, toplam 30 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 10 lira. İlkbahar çiçek desenli, 6 adet servis tabağı, toplam 30 lira. Parıltılı kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Çift taraflı sırt kesesi, 10 lira. Maske saklama kutusu, tanesi 5 lira. Tereyağlık saklama kabı, 13 lira fiyatı. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 40 lira. Su giderli bulaşık kurutmalık, 14 lira. Tavuk yumurta sepeti, 40 lira fiyatı. Granit saç tava, 30 santim boyutunda, 45 lira. Tezgah üstü metal çöp kovası, tanesi 7 lira. Hazneli doğrama tahtası, 11 lira. Dekoratif ahşap anahtarlık, 15 lira fiyatı. Fakir ekmek kızartma makinesi, 8 farklı kızartma kademesi bulunmakta, 220 lira fiyatı. Çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü, 50 lira. Pilav ve helva servis kalıbı, tanesi 5 lira. Ceviz, badem ve fındık kırma makinesi, 40 lira fiyatı. Dörtlü pamuklu ve el ve yüz havlu seti, toplam 30 lira. Emsan yağlık ve sirkelik, 15 lira. Polo Smart akıllı bileklik, 60 lira fiyatı. 12'li muffin kalıbı, 20 lira. 6 adet ateşe dayanıklı cam kupa, toplam 21 lira. Arkadaşlar haftaya BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.